sevdim seni Terk eylemenin çaresi yoktur Hem faili aktır Mahşuk olanın aşıkına cilvesi çoktur Gamzeleri oktur Aşıklığıma gözlerimin yaşı tanıktır Kana boyanıktır Üftadelerin İdesi huun bağrı yanıktır, herden uyanıktır. Dil şehrine kaydolalı dolalı sevdayı dilara yaktı beni nara. Ben değiledi zülfün beni Mansur gibi daara düşürdü bu zara. Akdir-i ezel böyleymiş, gayrı ne çare, yalvarmalı yare. Sabreyle gönür. Hüsnilinin babı açıktır, ihsanı da çoktur. Aşufte de değili Hasreti hicrana bırakma, Dil şehrini yakma, Bir nimin nikahın ile ateşlere yakma, Hem hışm ile bakma, Var Hazreti Saniye kul ol, Gayrıya bakma, Her bir yana akma, Seyri sülük ehline de dergahı duraktır. Aşkın da buraktır. Bir hande ile arzı cemale ile uban aşkın bayan yoluna feda kılmaya kalmadı gümanım. İstersen al canım. Bari beni cellada ver. Al boynuna kanım. Mahveyle şanım. Bilmem nesi var alemde. Bu salih de kulumdur, Mevlası tanıktı.